Elvis Presley gerçekten de Manisa Turgutlu'ya gelmiş olabilir mi? Sosyal medyada çok fazla söylenti haberlerle karşılaşıyoruz. Mesela Queen'in Afyonkarahisar'a 1987'de gelip konser vermesi gibi. Kimisi trollük yapıyor, ben o konserdeydim ve canlı canlı izledim diyor. Kimisi de ya olmaz öyle şey deyip dalga geçiyor. E zaten bunun gerçek olma ihtimalinin olmayacağını biliyoruz. O yüzden bunun yalan haber olduğunu direkt kabul edebiliriz. Ancak bu söylentilerden bir tanesi daha kulağıma çalındı. O da şöyleydi. Elvis Presley'nin tırnak içinde 1957 yılında Fakir Çocuklar Balosu'na davet edildiğiydi. Ben de böyle bir şey olmayacağını tahmin ederek araştırmaya başladım. Ve o araştırmanın içinde Geçmiş Gazete adlı bir sitede 22 Ocak 1957 tarihine dair bir gazete haberi buldum. 22 Ocak 1957 tarihli Milliyet Gazetesi'nin haberi şöyleydi. Rock'n'rollcular Turgutlu'da bir sinemayı alt üst etti. Buraya kadar her şey güzel. Ancak o haberin içinde bir de Elvis Presley'nin bu Fakir Çocuklar Balosu için Manisa Turgutlu'ya davet edildiği de yazıyordu. Sonrasında ne olup bittiğine dair bir bilgi olmasa da aslında bunun bir şehir efsanesi olduğu çok açık. Ama Türkiye'nin rock'n'roll tarihine dair küçük bir bilgi de var haberde. Sonraki hafta sinemada sallan yuvarlan danslarına ait, yani rock'n'roll'a ait bir filmin yayınlanacağını duyunca oradaki seyirciler büyük bir heyecana kapılıp aniden dans etmeye başlamışlar ve bu dansın sonucunda bir vatandaş yere düşüp kolunu kırmış. İşte 50'lerde rock'n'roll'un Türkiye'ye ne kadar büyük etki ettiğini aslında bu haberden de <laughs> öğrenmek mümkün. Peki siz böyle şehir efsanelerinden hangilerini biliyorsunuz? Yorumda paylaşmayı, videoyu beğenmeyi ve kaydetmeyi ve yeni videoların devamı için beni takip etmeyi unutmayın.